Yemek nerede?
Şef hata benim.
Ben neyi tadacağım oğlum? Söyle bana, buradan neyi tadayım? Eğer burada çok iddialı bir MasterChef adayı varsa, biz de buna inanıyorsak ve sen buradaysan, bu MasterChef adayının benim önüme tadacak yemek getirmesi lazım mı? Yesem diğer jüriye yemek kalmayacak.
Benim orada gerçekten başka bir fikir vardı şef. Ama yapamadım.
Neden?
Yapamadım şef, yaktım yani.
Seyrettiniz mi MasterChef'i daha önce?
MasterChef'i geçen yıl devamlı izliyordum. Eşim de son zamanlarda bayağı izliyordu. 2 hafta, 3 hafta falan izleyebildi. Eşim kanser hastasıydı, vefat etti.
Her zaman arıyorum. Yani yokluğu beni gerçekten etkiliyor zaman zaman.
Ben de buraya katılacağım diye söylemiştim. O da akılım hiç seni oraya alırlar mı demişti. Yani.
Alırlar komutanım, alırlar.